Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere babaannem ve anneannemle sebzeli erişte yapımını anlatacağım. Beni can kulağıyla dinleyin. İlk öncelikle sebzeli eriştemiz olarak kapya biberlisini yapıyoruz. Bir bardak kapya biberi, bir yumurta, bir tutam tuz ilave edip karıştırıyoruz. Sebzeli eriştemiz olarak ıspanaklı eriştemizi yapıyoruz. Bir bardak ıspanak, bir yumurta ve bir tutam da tuz ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Son olarak da sebzeli eriştemiz olarak havuçlu eriştemizi yapıyoruz. Bir bardak havuç, bir yumurta, bir tutam tuz ilave edip karıştırıyoruz. Şimdi sebzeli pazılarımız hazır. Eriştelerimizi güzelce keselim. Şimdi de havuçlu eriştemizi kesiyoruz. Son olarak da kapya biberli eriştemizi kesiyoruz. Yapmış olduğumuz erişteleri kuruması için temiz bir sofra bezine serdik. Pişirdiğimiz erişteler yemeğe hazır. İsteyenler üzerine sarımsaklı yoğurt ve tereyağı gezdirebilir.